Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G New State videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar yeni buz vektör geldi. Onu açacağız. Ayrıca tabii Kar doksan sekiz de var. O da buz diyebiliriz aslında. O da öyle bir değişik. Şöyle bir hemen girelim. Sesimiz açık mı oyundaki? Tamam. Şöyle bir desen var. Frostbite diyor ama yani bu da buz ama şu tam buz ayarı diye geçiyor. Vektörümüz bu şekilde. Şöyle bir set gelmiş. Bir de böyle bir hareketi var bu setin. Ee, bugün bunları açmaya çalışacağız. Bakalım çıkartabilecek miyiz? yüz on bir K'mız var. Şöyle bir çok fazla coşmadan <laughs> açmayı deneyeceğiz. İlk önce üç tane bir royale sandığımız var. Onları bir açalım. Tamam. Yani teklilerde benim çok şansım olmuyor arkadaşlar. Genel olarak onlularda şanslıyız biz. Aa, kırmızı geldi. Ya şapkayı ne yapayım? Teklilerde şansımız olmuyor dedik. Kırmızı öğe çıkarttık lan. Şapkası vardı sanki onun zaten bende. Evet. Şimdi gelelim onlulara. Biz ne istiyoruz abi? Biz bunu istiyoruz. Verir mi sizce? Mavi verdi. Ama maviden mor da çıkıyor ama kırmızı vermediği için kırmızı çıkmayacak büyük ihtimalle. Evet. Arada bir tane olmayan set var. <laughs> Çok güzel. Kırmızı. Güzel. Ama di- diğer şeylerden vermesin. Ya bu vardı bende ya. Bunu vermeseydin keşke ya. Aa, bir kırmızı daha. Bu da vardı. Abi olanları niye veriyorsun? Kırmızı veriyorsun. Aha, bir kırmızı daha. Bu kadar çabuk. <laughs> Buz ayarı, vektör. Arkadaşlar çok güzel. üç kırmızı verdi ya. Vektörü de çıkardık yani. <laughs> Bu saatten sonra ne yapmak lazım? <laughs> Şimdi istediğimiz vektörü çıkardık. Bu sete deneyelim mi? Bu sete de deneyelim bakalım. Birkaç daha deneyelim. Çok hızlı oldu be. Bir dakika. Hadi yaparsın. Çok güzel. Aynı kırmızıyı verme. Seti ver. Hadi. Bunu geç. Mor değil zaten.
Güzel bak, bu yoktu bende. Böcek adam setinin üstü vardı da kafası altı yoktu. Bunun da altı olabilir aslında. Çok güzel. Harika gidiyoruz. Umarım nazar değmez. Mor. Abi mavi gelmediği sürece sıkıntı yok. Kar doksan sekiz mor da herhalde. Eldiven. Kar doksan sekiz mor muydu? Aynen. Kırmızı. Çok güzel. Hep kırmızı verse keşke. Bu var zaten. Oranlar yükselmiş sanki arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Oo, bu ne lan böyle? Bak bu aynısını verme işte. Evet, aynı verme oranı da yükselmiş. Baba full kırmızı. Kafasını mı çıkardık lan biz onun? Aynen, saçını çıkardık. Bakayım. Evet, sadece şu kaldı. Şunu da çıkartırsak abi ben bu sandığı bırakırım. Yeter yani. Hadi ver şunu, gözünü seveyim. Hadi be, bu sefer mavi verdi. Hadi yaparsın be. Yine kırmızı. Bu değil zaten, kırmızı güzel. Abi iki kere çıkardım vektörü. Vektörü istemiyorum. Artık o seti ver. Hadi bir kırmızı daha. Bak bu güzel, bu set yoktu bende. Hadi bak çok harcatmadan ver şunu ya. Mavi geldi. Direkt geç diyeceğim. Geç deyince hiçbir şey vermiyor. Mor bile çıkmıyor içinden. Oğlum yine mavi verdi. Ne oluyor? Geç.
Evet, maviye başladı. Tekli mi denesek ya? Hızlı hızlı tekli mi denesek? Tekli deneyelim bakalım. Geç. Geç demiyor lan. Niye geç demiyor? Yeniden dene. Geç. Yeniden dene. Geç. Yeniden dene. Yok abi, tekli yok. <laughs> Tekli bizi batıracak. Abi yetmişe kadar yolu var. Ya dostum şunu istiyorum ya. Ve kırmızı. Yaparsın. Abi üç kere de çıkmaz ki ya. Yani üç kere içinden bir kere set versen ne olurdu yani? Evet. Abi bu, bu son. Kırmızı. Verdi verdi vermedi. Burada bırakacağım. Bir yerden sonra artık şeye gidiyor. <laughs> Önü alınmıyor yani. Bu neyin altına? <laughs> Evet. Ya bu bu kadar yeter. Şöyle bir envanterimize bir geçelim. Vektörümüzü de aldık. Buz vektör. Şöyle yaparsak. Güzel. Setlerde şunu tamamladık. Herhalde öyle diye düşünüyorum. Eldiveni şöyle. Pantolonu var mı onun? Aa, bunun pantolonu bu muydu acaba? Bilmiyorum ki. Ayakkabısı var ama. Neyse, şöyle set gibi bir şey oldu bu zaten. Kafası da şuydu. Bu böyle tamam. Aslında şunu şu gider bak şimdi. Bunu aldık ya. Şu saçı koysak şöyle. Kafamıza göre kendimiz bir buzul seti yapabiliriz yani. Abi çok uğraştıracak. Vay. Böyle güzel olmadı mı? Uy, bir dakika. Vektörü de alalım elimize. Lobide göster. Bence güzel oldu. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu şekildeydi. Yeni gelen işte buz vektörü çıkarmakla, onu da üç kere çıkardık. Seti çıkartamadık ama olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.